Herkesin başarmak istediği hayaller, geçip gitmesini umduğu problemler vardır. Belki kilo vermek, belki bir bağımlılıktan kurtulmak, belki kendi işimizi kurmak ya da sınavda başarılı olmak gibi. Ama zaman geçtikçe, aylar hatta yıllar geçtikçe hiçbir şeyin değişmediğini görürsün. Cesaretinin kırılıp bunun asla gerçekleşmeyeceğini düşünürsün. İçinden bu asla gerçekleşmeyecek, olabileceğimin en iyisi bu, böyle yaşayacağız, ne yapalım dersin. Hatta daha acınası hale geldiğinde neden bunlar hep benim başıma geliyor ya dersin. Herkes hayal kırıklıkları, geri düşüşler, kayıplar yaşar. Acı hayatın bir parçası çünkü. Hayatında hiçbir anlam ifade etmeyen parçalara bakar, takılıp kalırız. Önemli olan senin acı zamanında ne yaptığındır. Acı seni değiştirecektir. Gönül yarası, kayıplar ve hayal kırıklıkları. Onlar seni aynı olarak bırakmazlar. Her acı dolu zaman sen beğenmesen bile o içindeki bir şeyi geliştirir. Sadece zor zamanlarda geliştirebilecek bir şeyi. Nihayetinde bu da geçecek. Üstesinden de geleceksin ama farklı olacaksın. Bu zor zamanlarda rahatsızken, bir kaybı yaşarken, bir hastalıkla uğraşırken kendinin kolayca mahvedilmesine izin verebilirsin. Şimdi acının seni nasıl değiştireceği tamamen sana bağlı. Daha acınası hale de gelebilirsin, daha iyi hale de gelebilirsin. Mağlup edilmiş, hayallerinden vazgeçmiş hale gelmek mi, yeni bir tutkuyla, yeni bir ateşle, önündeki yeni fırsatlara aç ve heyecanlı bir hale gelmek mi? Beğenmeyebilirsin ama sızlanan biri olmadığını hissediyorum. Sen bir savaşçısın. Üstesinden gelebileceğini de biliyorum. Acı hakkında şikayet etme. Acı olmadan kaderimizdeki doluluğa ulaşamazdık ki. Bazen de acıyı kendi kendimize getirdiğimizde olur. Zayıf tercihler yaparız. İyi olmayacağını bildiğimiz bir işi yaparız. Harcamalarımızdan dolayı bazen zor durumlara düşeriz. Gerçi benim öyle bir problemim yok ama siz dünyalar, kapitalizm. Acı içimizde o kadar büyümüştür ki sonuçlarına da katlanmak zorunda oluruz. Hepimiz acıyı bir şekilde tecrübe ederiz. Senin sadece onun üstesinden gelip acının içinde büyümeni istiyorum. Bu zorluklar daha güçlü hale gelmek ve yeni bir güven kazanmak için birer fırsattır. Herkes pes edebilir. Herkes acının kendisini mahvetmesine izin verebilir. Ama bu ne demek biliyor musun? Acıyı harcamak. Bu acı seni durdurmak için orada değil. Bu acı seni durdurmak için orada değil.
Acı seni hazırlamak için, seni yükseltmek için, seni geliştirmek için olarada. Zorluklar hayatın bir parçasıdır. Kendine artık dayanamayacağını söylemeyi ve sızlanmayı bırak. Sen zayıf değilsin, gücü yetebilensin. Nihayetinde acı geçecek çünkü. Sen ise yeni bir güçle geleceksin. Çünkü şu ana kadar istediğinin olmaması onun ileride olmayacağı anlamına gelmez. Bizi kandıran, bulunduğumuz yerde kalmamızı isteyen güçler her zaman olacak. Hayat hayallerimizi bir şekilde gömmek için uğraşır çünkü. Çünkü zayıf insanları sevmez hayat. Cesaretsizliklerimizin altında gömülmüş olabilirler. Geçmişteki hatalarımızın altında gömülmüş olabilirler. Düşük özgüvenimizin altında gömülmüş olabilirler. Vasat olarak kalmak kolaydır. İçimizde gömülmüş o tüm potansiyele sahip olmamıza rağmen ne hatırlıyorsun? Yara, acı, başarısız olan şeyler. Onları kenara it ve hayalini hatırla. Bir zamanlar mükemmel bir şey yapabileceğine inandın. Bağımlılıktan kurtulabileceğine inandın. Çok zaman geçti, kötü haberler aldın. Şanssızlıklar yaşadığını düşündün. Hepsi de belki senin suçun değildi. Ama şu an kolayca bulunduğun yerde kalabilirsin. Hiç kimse de seni sorumlu tutmaz. Hatta umrunda bile olmazsın kimsenin. İnsanlar seni gömülen hayallerin içinde kandırmaya bayılır. Sırtını sıvazlarken hiçbir zaman başaramayacağını düşünür. Bu yalanlara inanma. Olmak için yaratıldığın şey haline gelmek hiçbir zaman geç değildir. Her hayalini hatırladığın an gömülen hayallerinin kazılıp çıkartıldığını, üzerindeki pisliğin temizlendiğini düşün. Bir şampiyon gerçek işareti hayallerine pislikler atılsa bile hayallerinin gömülmesine izin vermek yerine onları silkip atandır. Sen de silkip at. Silk, silk geç. Sen ileriye gitmeye devam et dostum. Dostum, dostum. Eğer içinde mükemmel bir şeyler olmasaydı, hayalin canlı ve yolunda olmasaydı bu başkaldırıyı hala dinlemiyor olurdun. Hayalini bir yıl önce, beş yıl önce ya da on yıl önce denemiş olabilirsin. Başaramadın mı? Sana yardım edecek kimse yok muydu? Git ve tekrardan dene. Bu senin anın, bu senin zamanın. Kaderin seni çağırıyor dostum. Sana son olarak da şunları söylemek istiyorum. Çok uzattım, evet. Hayalin ölmek üzere değil, yalnızca mevsiminde değil. Senin zamanın geliyor. Bu ufak dertler anlıktır, sıkıntı geçicidir, zafer ise sonsuzdur.
Şimdi tüm yapman gereken doğru ruh haline girmen. İnanıyorum ki sağlıklı ve bir bütün olmak için iki bin yirmi iki senin yılın. Hayallerindeki insanlarla tanışmak için iki bin yirmi iki senin yılın. Kariyerinde yeni bir seviyeye adım atmak için iki bin yirmi iki senin yılın. Hakkını korumak için, yenilenmek için, yeni başlangıçlar için iki bin yirmi iki senin yılın. Hadi şimdi zihninin doğru yönde gitmesini sağla ve bu videoyu beğenmeyi de unutma. <laughs>